Kim bu? O Serhan.
Kartal ha. Kartal seç. Biz bunları yendik ya.
Hadi bakalım. Bunlara bir kere yenilmiştik herhalde.
Biz bunları yendik diye hatırlıyorum.
Kanka işte artık bilmiyorum. Yenildik diye kabul ediyorum. Yenelim o yüzden. Her gelene yenildik diye düşünmek lazım kanka. O zaman yeneriz.
Sunlight, Sirboni, Sasha.
Hadi bakalım.
Sağlam tayfa ya.
Tabii tabii.
La ben sırttan saplamayı almadım la. Neyse bu el sırttan saplama olmaz. Gerçi öbürleri de fena değil ya. Sırttan sersemletemem sadece.
Zaten sen her PvP'ye girdiğinde bir şeyleri yapıyorsun yani.
Aynen kanka.
Rune'ları unutuyorsun, skill'leri unutuyorsun.
Aynen.
Problem yok bro. Yani skill'lerimi... Aha var var. Sırttan saplamam var. Tepeye atlamam yok. Tepeye atlamayı almamışım.
Şarı ortada.
Nereye gidiyor? Bro o zehri yedi zaten.
Saplan saplan.
Al onu. Aha.
Alamadım kanka. Ananı avradını ya.
Adamın
Uzak dur.
dur HP buluruz sana şimdi bekle.
Biz Winston'layız yan yana. Bro tek tek kalma tek.
Ben kaçtım kanka. Aldım EP'yi.
Biz aşağıda bu Winston'la beraber duruyor.
Aldım aldım kanka. Neredeler?
Yakaladım birini.
Tamam kanka.
Anam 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 kaç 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 kaç.
Patladı biri zaten.
Skillim yok. Ultiye gidemiyorum bro. Skill yok.
Tamam ultideki öldü.
Kim aldı? Aha dur.
Helal olsun. Sen aldın. Süper süper süper.
Aha kaçtım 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 kaçtım.
Aha zehir atamadım bro.
Ha, siktir yakalayamadım. Ha patladı, cadıları da patladı.
Ben kaçtım kanka.
Cadıları da patladı ona göre.
İyi yapmışsın.
Geliyorlar.
Neredesin?
Sunlight'ı yakalayın, onun da canı yok.
Ben aşağıda. Hop geliyorum geliyorum bro geliyorum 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 sabret.
Oğlum beni patlatacaklar lan. Vur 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 vur.
Vur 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 vur. Aha yakaladım. Vur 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 vur.
Ulan be.
Patlatmasın beni. Ana sen de mi öldün lan?
Yağdı yağmur, çaktı şimşek.
Gel gel kanka, sıkıntı yok.
Çok iyi de bro yapacak bir şeyim yok.
Senlik sıkıntı yok kanka, problem yok.
Asiktir.
Neredesin?
Geliyorlar geliyorlar.
Neredesin? Yan yana duralım ha. Üstüne sıçtım bro, o boku yedi.
Aha ben kaçtım kanka. Kim gitti?
Ah iyi yaptın. Ben gitmedim vallahi.
Anam öldüm lan ben.
Ha almış adam lan. Adam almış bro.
Tamam kanka aferin ben.
Şeyde. Cengo'da o tarafta o tarafta karşında karşılaşacak.
Tamam kanka, gördüm gördüm biliyorum.
Ben bir havalandırdım ama ölmedi.
Tamam kanka, kalktı kaçtı o da. Gel gel gel. Gel buraya gel. Gel gel gel.
Geliyorum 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 geliyorum.
Aha, aldım. Zehir attım. Zehir attım.
Bir şey yapamadım ya.
Vuruyorum. Tamam ölecek ölecek. Sıkıntı yok, ölecek.
Yetiştiremedim bro.
Tamam.
Ölecek öldü.
La vursana. Ana şey yapmayı bıraktı bro.
Vuruyorum ulan, yanındayım zaten. Vurmayı vuruyorum zaten. Ortaya kuş gönderdim.
Al kanka. Gönder gönder. Zehir at kanka. Öldü o da.
Kaçırdım lan. Gel lan buraya.
Oğuz'u yalıyorlar, yetişin.
Bırak.
Bende kalacak. <laughs>
Yavşak herif.
Anam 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 anam.
Yavşak herif.
İkisi de aşağıda yakaladı beni ya. Öldü ben. Seneye kalmadı.
Son nihai bende.
Al kanka.
Hadi be, kesmedi ya.
Astır be. Bir skill daha atıyordum ha.
Benim kilim yok lan.
Nasıl yok ya?
Bayağı. <laughs> Yaparsız.
Oha.
Hırsızlar.
Lan.
Hacı. Ben de anlamadım yani. Bulut almış her şeyi.
<laughs> Arkadaş.
Ama yok ya. İyi oynadım da son vuruşlar denk gelmedi ya. Çok da bir önemi yok.
Yok yok, Oğuz'un çok arkasındaydım ben. Sıkıntı yok. Rahat rahat oynuyordu o.
Evet.
Yalan söyleyeyim de morali düzelsin diye yapıyorum. <laughs> Ezin,
Bro, Bulut sen gittin ya dün.
evet.
Sen dün gittin. La bir tane takım vardı. Kimdi o piç? La geliyor gidiyor ultiyi arıyordu. Dedim ki şeye Ahmet'e, Ahmet dedim ben o adamı tutayım sen ultiyi al.
Ha, kanka fenomenlerle yendik ha.
Ben adamı tuttum.
Ben doğru.
Tamam biliyorum. 715'e 705 yendik biz onları.
Şey nasıl yok biz oynadığımız gibi
Bro adam ultiyi alamadı. Adam ultiyi alamadı abi. Cayır cayır şey yaptık.
kill de alamadık. Kill de en son ultiyi aldıktan sonra adam kill aldı kanka bu arada.
Abi canım.
Yoksa adam demek ki ulti olmasa adam kimseyi kesemiyormuş hacı.
Yok canım, ulti olmasa bir bok yiyecekleri yok ya. Bir bunlar da sıkıntılı adamlar ha, dikkat edin.
Aha sıçtı boku yedi o. O boku yedi bro.
Oo, tamam. O onlar.
Patladı. Cengaverleri patladı hangisi?
O patladı patladı aynen. Dedim ya o boku yedi diye.
Tamam.
Aldık güzel.
Boku yedi.
Oha.
Gel burada HP var, beni gör.
Abi dur ben alayım.
Neredeler?
HP arıyorlar amına koyayım.
Alt tarafta biri de. Büyük ihtimal EP arıyorlar da.
Kestim.
Aha.
Fazla HP arıyordu.
Ulan.
Aha lan yakaladı ya lan.
Ay kanka nereye?
Anam patlamış da.
Eber'ini de kestim.
Öldü öldü.
O ne de gitti. O ne artık
O neydi?
Bura bir ibnenin daha biri patladı.
siz İngilizce bilenler one diyor ama ben o ne diyorum.
Al.
Aha lan ben keşke bana verirdi. <laughs> Kıskandım.
Scout çal. Aha. Kaçtı. Tamam tamam gel kanka şunu al şunu al.
Arkadan geliyor.
Hadi oğlum ya.
Neredeler? Kim kanka öldüm ya. Aha ben de kaçtım geri. Dur dur dur. Ona da attım bir tane.
Bro şey ala aynı adamı attık ya.
Lan kes kes.
Ya skill yok la, skill yok. Öleceğim. Adamın ateşine bak nasıl vuruyor lan.
Ah tamam.
Geldim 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 yetişiyorum.
Var.
Ben de ulti.
Tamam.
Bekle şu Anastasia'yı da keseceğim.
Atayım mı bekleyeyim mi?
Kanka fark etmez ya bunlar biz kesemez.
Ne koydum herife be. <laughs> Ulan ya Kamil kesmeye geldi, kendi öldü lan. Aha yakaladım piçi.
Astır be. Bir canı vardı ya. Öldü mü? Ölmedi.
Geliyorum aşkım.
Ohala yakalayamadım la.
Öldürdüm. Ulan alan vur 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 vur.
Allah Allah. Vur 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 vur. İşte bu. Sıçtım o boku yedi o.
<laughs> Oğlum öleceğim lan. HP bulun bana.
Eşşoğlu eşek kolyemi patlattı ya.
Oo HP.
Kaç kaç oradan geldi eleman.
Neredesiniz oğlum? Bak kuş gönderiyorum, yardımcı olsun size.
Aha öldüm hala.
Aha kaçtım. Kaçtım kaçtım.
Az siktir şeye gidin. Cengaver var ya Anas. Bir HP'si var. Of. Oy, oy, oy.
Lan yürü nereye gidiyorsun?
Aha lan oha.
Gel lan kaçma, gel gel.
Bana bakmayı kesersin
<laughs>
Şuraya bak, kaç milyonluk cengaveri kovalıyorum ya.
kanka. Oo.
Aha la öldüm hala. Vay ipne vay.
Ne yaptın lan?
Yakala bro onu ya. Ağzına sıçın.
Gelsene lan. Oğlum maçı kazanamazsınız böyle, kaçmayın lan.
Geldim kanka.
Vay ibne ya. Kesecek değil mi?
Aha la gözüm oynadı. Hırkız. Hırkız işte.
Ultiyi aldım attım.
<laughs> Sen bir arkadayız ya.
Bulut bu aralarda. <laughs> Bulut ne yapıyor lan?
Abi vurduğum adam kendine gelemiyor.
Lan hırsız diyor.
Ben ne yapayım?
Sen hayırdır ya? Kardeş.
Ya bro ben PvP Sadeli bıraktım ya. Bu sefer benden daha rahat çalıyor, o yüzden öyle.
Hı hı.
Ulan seni ben oyun başından beri bir görmedim.
Vallahi
Bir HP var dedim, gel dedim, bir tek orada gördüm. Başka da görmedim yani. Bu arada
hadi go.
Olur mu lan, nasıl görmedin? Kör müsün oğlum?
benim telefon saat 4'ten beri açık ya. Geç yüklüyor ya. Keşke bir gir çık yapsaydım oyuna.
Öyle de. Beyler bunlar iyi.
Aynen kanka.
Demin kestin lan.
Demin geldi adamlar.
<laughs> Oğlum demin kestin adamlar lan.
Demin mi yendik bunları?
Evet.
Ha. Kanka alkol niye almadın lan?
Binledin lan, binledin binledin.
Allah Allah, isimlere hiç bakmadıydım bro ya.
Sigara değil başka duman mı alıyorsun?
Oğlum anasın bir canı var, yakalayın cengaveri kesin diyordum hatta.
Yo isimlere hiç bakmadım bro.
Aha bunların karşımıza çıkmaya yürekleri de kalmadı ya.
Sıçtın oğlum sen.
Patates oldu.
Patladı.
Gitti zaten namus fukarası. Her şeyi nihai alın.
Al.
<laughs> Ben nasıl aldım lan?
Verdim. Sana bıraktım kanka, almadım ben.
Ha. Lan keşke bırakmayaydım. Hoşuma gitti. <laughs> Şerefsiz aşağı.
Ya arkadaş seni başımıza İsrail mi
Hı.
Benim nihai bünyeme
sardı ya?
Adam ulti aldı heyecandan.
sorma la, elim ayağıma dolandı. Tüh.
Adam heyecandan ultiyi de kaybetti anasını. Kanka bu
Hadi, hadi kaç, hadi kaç.
Başımıza İsrail mi gönderdi oğlum? Başımıza bela oldu ya lan.
Aha aha gidiyorum ben bir de.
Git.
Oo ya yaptığım iş hiç değil valla.
Oh.
Hı.
KS'nin kralı buluttan çıkar falan.
Asik oğlum.
Bro sen kaç o heriften?
Oğlum can...
O heriften kaç?
Oğlum daha yeni patlamış adam lan.
Ben de yeni patladım ve öldüm.
Aa ben öldüm beyler. Hadi bana geçmiş olsun.
Aynen kanka.
Ben öldüm ama patlamadım daha.
Bu adamlar ülkeleri için öldüler diyor ya. <laughs> Sürtüklerine çiçek gönderin.
<clears throat>
Şerefsiz ultiye gidince oradan baltayla çekmeye çalışıyor herhalde.
Geliyor geliyor, bak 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 geldi.
Gelsin nereye gidecekse.
Abi o skill'i atmak kadar oyunda hatalı bir şey yok ya. Adam yanında değil, bir şey değil. Adam at al onu.
Oğlum vuramıyor lan bu garibanlar da.
Koş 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 koş.
Oğlum nihayesi vurmadı lan bana.
Kanka buna çak. Al kankam. Van nereye gidiyorsun kanki? Van.
Benim çarım tanrılar tarafından kutsandı herhalde.
Aha la ikisi de yakaladılar beni. Heh helal var be.
Dal dal. Good. Very good bro.
Uğraştılardı da yemedi. Oha. La ben de kim o patladı sandım. Ben yeni patladım ya.
Bu sefer ara ara.
Patladım bro can arayın.
Bulursan haber ver.
Gerek kalmadı ya.
Neredesiniz?
Ben şu an ölüydüm.
Tüh be.
Celayırım, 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 celayırım.
Tabii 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 tabii. Aha öldü. Değil mi?
Öldü lan. Ya bir tane adam kestim mi acaba, çok merak ediyorum.
Ben de kesmedim illa.
Yok ki yeni şu an. Şu an ben dokum.
Bu sefer de Ahmet'e çalışmışız.
Kim o lan?
Bro,
Kim o melek?
<laughs> Kim o Miracle'a?
bak ben ne dedim? Benim şeyimi egale edebilir ama geçemez dedim. Ben de 8 kilo alıyordum.
Aynen kanka.
Sen senin killerin batsın ya. Çarını da çöp etmişsin.
Bak ya. Kız Cela var ya.
İşte bunlar
Ne kadar belli biliyor musun? Kil alamıyorum ha.
kim geliyor? Abi bunlardan birazcık
Oğlum başka adam kalmadı lan.
Bu ne amına koyacağım ha bunlar da ya.
geç başlat da kanka. Bunlar dışında başka adam gelsin.
Aynen bro, bu ne amına yeniliyorlar zaten.
Yok. Yenilelim ama yenelim de kanka.
Bir dahaki tur bekle biraz.
Bunlar da yani illallah etmiştir biliyor musun? Ha. Kanka atalım. Bir yuvarlanıp oraya gelirsen ben senin üstüne sıçarım tabi.
Öldü kanka adam öldü.
O patla.
Ama
Helal. Vur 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 vur. Aha patladı. Kaç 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 kaç.
kaçtım ben.
Bu hiç keyif almıyorum ya.
Aynen hacı ben de. Yani şu an.
Burak aşağı atacağım diyeceğim ama çok ters yere denk geldi ya.
Lan bir combo yapsana hacı. Niye şey yapıyorsun?
Oğlum onu kombosuz keseceğim ya.
Aha öldüm. Adam yürür. Aha aldım bunu.
Adamın ağzına tükürdüm ha.
Al. Gel kanka gel.
Aha sıçtım sıçtım. Lan oğlum can toplamam lazım lan. Adamlar uyanacak şimdi. Can çıkmadı. Vay gözüm oymasın.
Can çıkmadıkça huy çıkmaz derler kanka. <laughs> Nerede? Neredeler? Heh. Gördüm kanki şu anda.
Kaçıyor da.
Gel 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 gel. Bak birisi yan tarafta geldi. Daha da evde pot aldım.
Ha neyse.
Vur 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 vur. Aa.
Gel gel gel.
Allah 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 Allah. Sıçarım lan.
Burada.
Oğlum.
Ana dışarı attı lan beni. Ana bu dinsiz imansıza bak lan. Adam ömründe belki ilk defa kill aldı, o da ben oldum herhalde ha.
Oğlum. <laughs> Adam benim skill'in içinden skill vurdu ya lan.
Gel gel. Bak bak ben buradayım bak. Buraya gelin. Saat 3 yönünde kanka. Aa, geliyor buraya.
Geldim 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 geldim.
Adam şey demiştir.
Bak git git kanka. Aa adam aldı anasını satayım. Ananı avradım.
İstemem lan.
Rahat ol kanka. <clears throat> Senin ortalık.
Boşa attım değil mi lan?
Gel şuna da. Pişirin lan şunu.
Ölmek istemiyorum.
Aha ben.
La ben nereye atıyorum? Nereden counter yiyorum? Ne saçma ya.
Aha öldüm ama öldürdüm kanka.
Belbel yapma belbel. Oyunu oyna. Belbel yapma.
Belbel yapmayın. Belbel yapmayın. Gel gel.
Ama.
Oha.
Vur lan.
Aha. Lan oğlum
Ana.
Oğlum adam kesti lan ikiniz.
oyunda beyler oyunda şey var, duraksıyor oyun ya.
Aa vurma vurma. Aynen aynen işte skill atamadım ya adama.
Oyun duraksıyor. Ben de o yüzden öldüm. Şerefsiz oyun ya.
Ana.
Adam dinlenmek için geldi ha. Kes de kurtulalım dedi o da.
Abi bu ne ya?
Kesin hacı.
Biraz bekle.
Ben ya bu.
Biraz bekle başkası gelsin.
Beklemek zorunda kanka, bana davet atacak çünkü yanlışlıkla bu bir bastım.